Katılırsın. Evet. Şimdi oyunun mantığını anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi chatten herhangi birini seçiyor. Tamam mı? Burada rastgele suçlar veriyor. Şimdi burada göreceksiniz biraz sonra zaten. Siz de chatten savunmanızı yapıyorsunuz. Ben karar veriyorum. İşte şeye göre. Sizin verdiğiniz şeye göre. Tamam mı? Siz de bizi ikna etmeye çalışıyorsunuz chatten. İşte ben o suçu işlemedim. İşte yok başka bir yalan uyduruyorsun, tamam mı? Bizi ikna etmeye çalışıyorsun. Oyunun mantığı bu. Chatten otomatikmen seçiyor. Sonuçta izleyicilerin oylamaları da var. Tamam mı? Suçluysa sıfıra basıyorsun. Suçsuzsa 1'e basıyorsun. Değişik güzel bir oyun. Başlayalım, zaten anlayacaksınız nasıl bir oyun olduğunu. Duruşmayı başlat baba. Çeksin birini otomatik. Kimi çekecek? NPC seçti. AFK'yı geç. Başlat baba. Oo, Bulut'u seçti. Svik'le Evendice. Hadi bakayım. Okuyoruz ne suç işlediğini. Gel bakayım seni bir yargılayalım. Tanık arkadaşlarla içmeyi sevmektedir. Ama ne zaman içerse depresif konulardan bahsetmeye ve her yere kusmaya başlamaktadır. Her yere kusuyormuş yani içtikten sonra. Sanık sinir bozucu olmaktan yargılanmaktadır. İçip içip kusuyormuş yani açıkçası. Hazır mısın? Savunmayı alıyorum. Savunmayı al baba. 30 saniyen var ona göre. Hemen yaz savunmanı. Çabuk bizi ikna et. Evet. Bulut'un savunmasını bekliyoruz.
Çok sarhoştum, haberim yok.
<laughs> Hadi bakayım. Bulut hadi lan. Oğlum bitti. Saniye bitti. Heh, son anda geldi ya. Ben ne ara içmeye başladım. Ben ne ara kötü yollara düşmüşüm. <laughs> Neden benim haberim yok? Bu konuda anne ben kötü yola düşmüşüm, kurtar beni <laughs> falan diye. Kameranı çek oradan. Bir dakika. Çekeyim kameramı. Kameramı şu üstte alsam nasıl olur? Tamam. Tamam abi. Kamerayı buraya aldık. İyi şu an kamera. Evet, Bulut kötü yola düşmüş arkadaşlar. Suçlu amına. Niye içip içip sağda solda kusuyorsun? Ben suçlu diyorum. İzleyici oylamasını başlatıyorum arkadaşlar. Başlat. Şimdi suçluysa benim karara onay veriyorsanız sıfıra basın. Suçsuzsa 1'e basın. Suçluysa 0, suçsuzsa 1. 20 saniyeniz var. Benim haberim niye yok? Kötü yola düşmüşsün oğlum, nasıl haberin yok? Suçsuz diyor ya. Nasıl suçsuz ya? İçsin içsin kussun mu sağda solda?
Hadi Eren. Oylamaya katıl. Eren hadi lan. Eren niye katılmıyor oylamaya? Bitti 2 saniye. İtibarımızı düşürdünüz. İpneler. Suçsuz. <laughs> Eren sen geç katılıyorsun kardeşim. Evet sıradaki. Eren gel buraya. Eren KRC. Katıl bakayım. Seni yargılayacağım. Seni infaz edeceğim şimdi bak seyret. Sanık arkadaşlarıyla denize giderken henüz suya tamamen girmemiş ve suya alışmamış. Arkadaşlarını arkadan ıslatmıştır. Oo, büyük suç baba. Sanık rahatsız edici olmaktan yargılanmaktadır. Hazır mısın Eren? Savunmanı alıyoruz. Yaz bakayım savunmanı çete yaz. Sanık arkadaşları denize girerken henüz suya tamamen girmemiş ve suya alışmamış arkadaşını arkadan ıslatmıştır. Ben onları boymaya çalışıyordum. Özür dilerim herkesten, lütfen beni affedin. Hadi lan oradan, ne affeder oradan. Boyun amına koyayım. Gel yeter, gel gel. Suçlusun Eren. Seni yargılayacağım, gel seni infaz edeceğim. İzleyici oylamasını başlat baba. Başlattık izleyici oylamasını. Evet, suçlu mu suçsuz mu? Ben suçlu dedim. Milleti niye ıslatıyorsun lan arkadan? Suçsuz diyor. Ya nasıl suçsuz ya?
Oğlum bana chatten 10 dakika ban attılar.
Sen kimsin?
Bana chatten 10 dakika ban attılar. Ben ne yaptım amına koyayım?
Küfür ettin.
<laughs>
Küfür ettin. <laughs> Tabii.
Bu yüzden mi oğlum?
<laughs> Küfür yasak.
Oğlum hiçbir öncede değil amına koyayım.
<laughs> Bizde yasak.
Saçmalığı
Bizde katı kurallar var.
<laughs> saçmalığı kes amına koyayım.
<laughs> Afrika'yı geç. Adam nasıl suçsuz ya? Eren kaldır kaldır, bu bilmiyordu bu. Oğlum yine bulut geldi. Bulut.
Berker'le bir kişi geldi. Berker'le bir kişi geldi. Çek onları GTA girek.
Dur oyun oynuyoruz, dur dur.
GTA geleceğim mi? Gel, gel GTA dedin geldim amına koyayım.
Tamam bekle şu oyunu oyna. Gel çete gelin bir oyun oynayalım. Bir el döndürek. Oğlum yine Eren geliyor.
Allah'a şükür yeni hesap açtım.
İnşallah kurtulduk. Oğlum Yağız falan niye gelmiyor? Hele bir çete yazın lan.
Çeksene Berker'leri 2 dakika kanka çek çek çek.
Oo, Streamlabs botunu yargılıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika. Nerede bu culluklar? Şuraya taşı.
Çete bize bir şey yazanları mı suçlu olarak yargılıyor?
Aynen. Yazın hele bir çete.
Geldim.
Alo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım, ne yapayım?
Ay ay ay.
O kim lan mikrofona şey üfleyen?
Harbi benim mikrofonu üfledi.
Yiğit Efe dur kanka.
Nefes aldım oğlum.
Dur.
<chuckles>
Yani alacağım
Berker nerelerde sen, sensiz olmuyor ya.
Ya bro işte kurs, karı kız.
Karı kız.
Oo.
Oy.
Tabii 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 tabii.
Aynen aynen.
Yani işte bulmaya çalışıyoruz kanka en azından.
Ya chat olarak inansak mı inanmasak mı ben karar veremedim ya.
Fena oyun. Ben inanmadım.
Onu bunu bırakın da
Ben de
<laughs> Oo.
ben bir sıçmaya gittim.
Ben de geleyim mi?
Görkem, Görkem sizin eve geliyorum kanka.
afiyet olsun abi.
Gitme amına koyayım. Kimyasal saldırı olacak dünyaya.
<laughs> Kanka.
Bak, bak, bak. Ben de geleceğim ben de. Benim
Heh.
Bir dakika. Berker. Gel de seni bir yargılayayım, gel gel.
He canım. Nerede?
Sen çete gel. Çette seni bir yargılayacağım, gel.
Geleyim, ne olmuş chatte?
Çete bir kere yaz, seni yargılayacağım. Yargısız infaz yapacağım sana.
Allah Allah.
Evet. Şimdi 2-3 her oyunu çevirelim. Ondan sonra şeye geçeriz, GTA'ya geçeriz.
Emin misin? Bak yaptıklarını GTA'da ödetirim ama.
Seni yargılayacağım.
Bunu düşünerek yap.
Gel gel. <laughs> Gel, senin sıkıntı yok, gel.
Bunu düşünerek yap. Araba değiştirtmem, senin götünden ayrılmam.
Oo, öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey var mı amına koyayım ya?
Allah Allah.
Adam ben oyuna girmeden sıkıntıya sokuyor ya. Evet. Şimdi Streamlabs'i yargılıyoruz arkadaşlar. Benim chat'teki botumu yargılıyorum. <laughs> Botun bile aboneliği var amına koyayım ya.
Beni nasıl yargılayacaksın?
Sen chat'e yaz, yargılayacağım seni. Sanık sokaktaki insanlara hiçbir şey demeden tokat atmış fakat onların zararını tazminat etmek için onların zararını tanzim etmek için onlara hemen 200 TL vermiştir. Sanık kasten yaralanmaktadır. Vay ibneye bak lan. Savunmayı al baba. Streamlabs botu. Oğlum bu bot amına koy. Bu cevap da yazmaz ki. Sansürle diyelim. Sansürü kaldır falan. Bu ülke yaprağım diyor.
Ben geliyorum 2 dakikaya.
<laughs> Discord adresi attı amına koyayım.
Bot azdı beyler, ne oluyor alo.
Bot amına koyayım, bu ülke yaprağım.
<chuckles>
<laughs> Ulan arkadaş. <laughs> Evet. Suçlu. İzleyici oylamasını başlat. Evet. İzleyici oylamasını başlat. Hadi lan. Bot suçlu mudur suçsuz mudur? <laughs> Böyle yaprağım diyor bir de.
Nasıl oy veriyoruz?
Kanka bire basarsan suçsuz oluyor. Sıfıra basarsan suçsuz oluyor. <laughs> Bek olası banlat amına koyayım de oy vermesin diye. <laughs>
Yok ben yanlışlıkla büyük caps lock'u açık unutmuşum da.
Kanka ben kaçayım. Nasıl kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun? Senden işimiz var. Evet.
Yağız bak sırf senin için yayın açacağım diye gittim yeni yayın açtım.
Oğlum yine itibarım düştü ya. Oğlum benim itibarım niye düştü? Benim verdiğim karara niye itibar etmiyorsunuz? Şimdi sıra kimi çekiyor abi? Punch Yağız. Oo, moderatörümüzü çekti. Sanık bir polis memurudur. Bir gün sanık GBT kontrolü yaptığı birinin ismini öğrenmiş. Instagram üzerinden ona mesaj atmış ve romantik bir buluşma teklif etmiştir. Vay ipleye bak sen la.
<chuckles>
<laughs>
Abi haklı. Suçsuz suçsuz.
Sanık kişiler verilerin hukuka aykırı işlenmesinden yargılanmaktadır. Savunmayı al. <laughs> Çabuk bak, 10 saniyem var. Çabuk yaz. Valla yürüyeceğim, söz verdim. Eren 11'de geleceğim diyorsun. 11'de geliyorum, Valorant gireceğim diyorsun. Abi yazın amına kodumu yerine o zaman. Dün ne konuştuk biz ya? Bence güzel bir şeydir Hakim Bey. Bence de güzel bir şey diyeceğim de amına koyayım bize dava açmasınlar lan. <laughs>
Ben geldim mi lan oraya?
Abi suçsuz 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 için kaça vermemiz gerekiyor?
Suçsuz. Dur, izleyici oylamasını başlattım abi. Ben suçsuz dedim.
İzleyici oylaması.
Suçsuz için neyi vermemiz gerekiyor?
Tamam. Kanka suçluysa 0, suçsuzsa 1.
Ha. Abi bence gayet normal bir şey abi. Yapılır yani neden yapılmasın?
Ne <laughs> yapılır yani? <laughs> Bulut sırf bana toksik olsun diye amına koyayım sıfıra basıyorum ya.
Bence bence, beyler, bence suçsuz yani beyler yapmayın adamı boşa yakmayın yani. Sanki hiç yapmıyorsunuz beyler alo.
Yaz bakayım yargılandın mı?
<chuckles> Hiç yapmıyoruz. Sabah akşam
Sen.
Zaten hepimiz polisiz.
ya. Sabah akşam böyle çevirmeden çevirdiklerimi alıp alıp ben
Zaten hepimiz polisiz.
<laughs> Evet, itibarım düşmedi.
yazıyorum Instagram'dan.
2'ye 2 amına koyayım, güzel. Ben al artık lan oyun, dur. Bir <laughs> dakika. Çekiyor abi sıradaki. Duruşma başlasın. Kim bu?
Ben geliyorum izle.
Neyse. Neyse başla.
Bak mesela ben mi geldim? Bir dakika.
<laughs> Aynen.
A!
Abi gelin tipe bakalım. <laughs>
Yargıla beni.
<laughs>
Sanık gece kulüplerine takılmayı sevmektedir. Bu insanlar masadaki içkilerini alıp dans ederken yakalanmıştır.
Düzgün oku lan bari amına koyayım okuyorsan.
Abi
<laughs>
Hocam suçsuzum ben.
suçsuz suçsuz bak öyle şeyler
Ben suçsuzum.
Bir dakika lan dur, soruyu okuyalım, bir dakika soruyu okuyalım. Sanık gece kulüplerinde takılmayı sevmektedir.
kanka bak bu pavyondur, gece klubıdır, kızdır, karıdır bunlar suçsuz abi yapılabilir şeyler.
Abi bir dakika okuyalım ya, suçu okuyalım bir dakika ya. Sanık gece kulüplerinde takılmayı sevmektedir ve bu Buralarda insanların masadaki içkilerini alıp dans ederken yakalanmıştır. Vay amına koyayım. İnsanların içki...
Hocam elimiz hızlıysa, el alışkanlığıysa ne yapayım abi ben yani?
Hırsız orospu.
Sana hırsızlıkta yer...
Hırsız orospu çocuğu.
<laughs>
Altın çocuk, altın çocuk.
Hop hop, ailevi değerlere küfür yok.
Altın çocuk dedim lan, ailevi değerlere küfür etmedim.
Bana diyor, bana diyor.
Şey diyeyim, Görkem'e diyeyim. Evet.
Ha.
Savunmanı yaz çete, çabuk.
Arkadaşlar normal bir şey.
Berker. El alışkanlığı. <laughs> Bu kadar kısa mıydı? Sana atın lan buna müebbet verin amına koyayım, suçlu lan bu.
Sıfır ver.
Yo yo, ben ne suçluyum oğlum?
<laughs>
Elim alışmış öyle tık dedim aldım masadan ya.
Elini başka bir şeylere de alıştı. Elini kesin o zaman. Doğru lan. Güzel fikir. Elini keselim abi o zaman.
Suçsuz suçsuz.
Suçsuz suçsuz abi suçsuz.
Suçsuz suçsuz ya bak suçsuzum ya.
Ya abi ne suçsuzu ya. Suçlu amına koyayım, adam milletin bardağını falan çalıp.
Emin misin? Emin misin bak?
Hadi hadi suçsuzsun.
GTA'yı düşünerek bas.
<laughs> Abi baskı var.
Abi hayatımda ben bu kadar güzel.
Hakime şantaj var. <laughs>
<chuckles>
Ben suçsuzum abi.
Suçlu diyorlar. Bak chat'in hepsi suçlu diyorlar. Evet arkadaşlar. Suçluysa 0, suçsuzsa 1. Oo, herkes suçlu diyor lan chat. Bakayım.
Asılırsam geçmiş olsun Mikail kanka.
Beko sen de oy ver lan. Oo sıçtın. Suçsuz tamam. Aldık maçı. Maçı aldık. Beraat verdik sana. Bizi gelip düdükleyecek 0. Az siktir, suçlu çıktın lan. Chat itibar etme.
Geçmiş olsun.
Chat itibar. Oğlum milletin oylarına saymadı bazıları amına. 5 kişi oy verdi. 3 kişi gözüküyor burada.
Artık yapacak bir şey yok. Ben görünen oya bakarım.
İtibar eksi bir.
İtibarımız da düştü amına koyayım. Ben suçsuz dedim gitti ya. Evet.
Bro ben niye gelmiyorum bu oyuna ya?
Dur. Evet sıradaki. Kim bu? Sevintek'le Bulut.
Ya Bulut'u geç ya. Geç geç Bulut'u.
Yok lan niye geçelim dur.
Adam ikinci kere çıkıyor abi. Böyle iş mi var?
Abi ben ne yapayım?
Ben bir kere bile gelmedim lan.
Tamam dur. Sanık bir kampçıdır ve bir gün çadırını başka bir kampçı grubunun çok yakınına kurmuştur.
Sarı bir.
Vay ibneye bak. Sanık kampçılık kurallarına ihlal eden yargılanmaktadır. Oğlum bu ne amına, bu basit bir şey. Evet Bulut. Savunmayı alıyoruz.
Bence dikizledi amına koyayım. Taciz.
Oo, olabilir. Taciz de olabilir lan.
Suçlu suçlu.
Suçlu da olabilir.
Suçlu. Suçlu suçlu.
Suçlu ne amına koyayım? <laughs> Suçlu yazmış biri.
Ben.
Hadi Bulut. Savunmayı alalım hadi. Asın suçlu.
Ben o komiserim.
Ben o kampçılarını ne yapmış olabilirim? Aman kişilerine. O hakime küfür var. Mahkemeye hakaretten atıyorum seni içeri.
Ban.
<laughs>
Ban ban. Yağız banlasana Yağız.
Mahkemeye hakaret var. Suçlu. İzleyici oylamasını başlat.
Suçlu. Suçlu suçlu.
İzleyici oylamasını başlat. Sansür yaptın lan ne ban. Yok lan yok, ban yok. Ban ban. Çiki çiki ban ban. Evet. Asın lan bunu. Suçlu oğlum. Küfür etti adam. Yaz da o adamsın lan ya. Ay, Berker'e bak amına koyayım. Bir ne suçsuz ne adam bize küfür ediyor ya.
Sen şeyde göreceksin. Face to face'te.
Ben ne yaptım gene göt?
Beni astırdın oğlum, beni öldürttün sen hapse attın.
Ben yapmadım. Ben sana beraat verdim.
Ben de seni mapusa sokacağım.
Temiz mahkemesinden karar geri döndü.
Beni ilgilendirmez.
Ben ne yapayım?
Sonuç olarak bak.
<laughs>
Sonucunda ne oldu? Ben asıldım.
Bulut asıldın, yat aşağı. <laughs> Evet sıra. Şu Azgor'u bir çeksin ya.
Oğlum bir ben gelmedim ya.
Şu az
Bana ne suç verecek çok merak ettim.
Bekolas. Aa Beko geldi, Beko geldi, dur Beko geldi, sıra Beko'da.
Yes be, yes be. Bakayım benim suçum neymiş.
Sanık oda sıcaklığında bira içmeyi sevmektedir. Oy. Sanık bira içme ilkelerine aykırılıktan yargılanmaktadır.
Ay yaş at ya.
Selamünaleyküm.
Suçsuz, bu ne biçim suç ya?
Ay yaş herif ya.
Aleykümselam, aleykümselam. <laughs>
Suçsuz bu.
Savunmayı al yapsana Mikail, savunmamı yazayım.
Harbi amına koyayım suçsuz.
Ne yapıyorsunuz abi?
Dur, dur bekle, savunmamı yazıyorum.
Savunmaya. Oyun oynuyoruz. Bir tane mahkeme oyunu var. Bunları yargılıyorum şu an. <laughs> İnfaz ediyorum.
Ha, <laughs>
<laughs> Sen de gel katıl çete. Çete gel katıl.
geliyorum.
Evet savunmanı yaz Beko. Evet bak bunu YouTube'a atacağım ha.
Yazdım.
Fazla iş küfür etmeyin. İhlal yiyoruz YouTube'dan. Abi neyi nasıl içeceğimi kimse ilgilendirmez. Doğru söylüyorsun amına koyayım. <laughs>
Adam haklı.
Asılırsan Mikail GTA'da var ya bittin sen.
Adam haklı.
Bak Berker de sana sinirli.
Oğlum ben kendime amına koyayım şey, ölüm ekibi hazırlıyorum ki. Berker var bugün, Bulut var. Şey Beko var. Hepiniz ölüm ekibi anasını satayım. Suçsuz veriyorum lan.
Hocam ben bir şey yapmadım. Benim hakkıma girme. Ben
Suçsuz.
Evet arkadaşlar.
GTA'da seni hiç kışkırtmadım.
Şey yapın. Oy verin, oy verin. Suçsuzsa 1, suçluysa 0. Beni dahil etme, gelmem büyük ihtimalle.
Bulut senin ağzına sıçtım Bulut. Bak ben sana o kadar söyleyeyim.
Sensiz. Bulut diyor ben gelmem diyor. Bulut nasıl gelmeyeceksin oğlum sen ya? Manyağa bak hele. Sensiz olmaz. Evet. Chat. Bakayım.
Bulut'un ağzına sıçtım. Bulut GTA gelmesin.
Bakayım. Suçsuz çıktın tamam. Hadi Beko, beraat ettim Beko. Hadi gözün aydın kardeşim.
Ben niye gelmiyorum amına koyayım?
Dur. Punch yazdır, geç bunu. Geç amına koyayım. Dur Azgor gelene kadar değiştireceğim bir dakika. Yani pisi geliyor sen gene gel bir amına koyayım. Aa Azgor 121.
Sanık menemeni soğansız yemektedir.
Oy.
<laughs> Sanık menemen <laughs> yeme ilkelerine aykırılıktan yargılanmaktadır.
Asın amına koyayım. Suç.
Kanka ben kaçıyorum. Size iyi oyunlar.
Ben asarım bunu. <chuckles>
<laughs>
Mikail ben çıkıyorum kanka, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Beko, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, menemeni soğansız. Ben de menemeni soğansız yiyorum. Evet.
Ben direkt yemiyorum.
Suçsuzum, suçsuz.
Savunmanı alalım.
Suç yani.
Savunmanı alalım.
Düşündüm yazarsan çok gülerim ya.
Ne düşündün acaba? <laughs>
Yazdım.
Tövbe, sansürle. İbnenin yazdığına bak. Evet, suçlu. Adamın yazdığına bak ya. Ya oğlum sen niye böyle bir şey yapıyorsun? YouTube atacağız bu videoyu. Hain misin sen? Suçlu mu suçsuz mu?
Kesersin. Bu kısmı kesersin azıcık ama.
Kesemem. Bende kesme işlemi yok. Ben direkt atıyorum.
Suçsuz.
Suçlu. Bence suçlu, küfür etti. Mahkemeye küfür etti. Oğlum adam mahkemeye küfür ediyor, suçsuz diyorsunuz. Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Zevkler tartışılmaz.
Küfürden dolayı
Oğlum ben yine niye ban yedim?
<laughs>
Görkem'i niye banladınız? <chuckles>
Moderatörle çalışıyor. <laughs> Gelen geçen azgara bana atıyor amına koyayım.
Harbi amına koyayım ya.
Küfür ettin. Küfür ettin. Küfür ettin. Aa, itibarın düştü.
Be amına koydum bu salağı. Şimdi ben buraya gelirsem nasıl savunma yazacağım?
Bir dakika, AFK'ya geç. Son eli çekiyoruz. Kim gelecek bakayım. NPC diyor ama NPC'ler çekme oğlum ya. Yine Bulut geldi. Bulut'u siktir et. Bulut'u çok oynadı.
Beni bir daha çeksene ben veya Berker.
Oğlum Bulut'u iki sefer üst üste nasıl çıkartıyor bu oyun ya? NPC geliyor. Allah Allah. Oğlum chat'e bir yazdın la. Sadece Bulut çıkıyor. Bak chat'e bir yazdın sana. Alo.
Yazıyoruz.
Yazı çektik. Bulut 50 sefer sen çıktın amına koyayım ya. Evet. Yağız'ı yargılıyoruz. Sanığın çok kötü bir sesi vardır ve insanın içindeki şarkı söylemek, insan içinde şarkı söylemekten çekinmemektedir.
Suçlu amına kulak.
Sanığın sesi insanların kulağının kananmasına yol açmaktadır ve insanları rahatsız etmekten yargılanmaktadır. Bu suçu kesinlikle sen normal hayatında da işliyorsundur. Ona eminim. <laughs>
Kulak tecavüzü suçlu.
Kulak tecavüzü olabilir.
Yani kulakların hızına geçiyor. Evet. Savunmanı alalım. Bakayım nasıl bir savunma yapacağım. Böyle bir şeye nasıl bir savunma yapabilirsin acaba?
Bir tane yarrağım yasana patlarım.
Hop hop hop. Aile ne yapıyoruz oğlum bize öyle.
Ha, aile yayınında sigara içiyorsun ama değil mi?
Abi aile yerine milletin babası karışmıyor mu ya?
Ya içmiyorsa?
Benim içmiyor.
Hakim Bey. Ya içmi sigara bira mı içiyoruz amına, sigara içiyoruz lan. Hakim Bey doğru türü ne yazıyorsun ama düzgün yaz lan.
Haklı hakim bey doğrudur.
Doğrudur işte.
Suçlu mu suçsuz mu? Suçlu amına koyayım, milletin kulağa tecavüzü var.
5 yıl yatarım var amına.
Evet, izleyici oylamasını başlattık. Sonel. Suçlu. Bence de ben de kendime basayım amına, var suçlu. Oo. Bulut hep benim tam zıttıma oy veriyor ya.
Ya duyar kasıyor ya.
Oy.
Ama iyi gönderme, iyi gönderme.
Aynen. Aynen Bulut.
Ben yine niye banlanıyorum amına koyayım?
Sen anlamadın lan. Aa, Berker yine geldi.
Ne çıkacak bana?
Sanık bir kuryedir ve pizzacıda çalışmaktadır. Sanık müşteriler tarafından verilen siparişlerdeki promosyon ücretsiz oldukları için promosyonları ücretsiz oldukları için yemektedir. Vay amına koyayım lan.
Suçsuz. <chuckles>
Promosyonları yiyor ipne. <laughs> Sanık hırsız
Hocam ücretsiz ya.
promosyonlara bak. Müşteriye vermesi gereken promosyonu arada kendi götürüyor kurye diye. Abi ben olsam ben de girdim bak, açık konuşayım. <laughs>
Ben de kuruyor.
Hocam.
Adam suçsuz abi ya. Böyle bir şey var mı oğlum? İyisin ne var yani? Bir sokma da onun boğazına geçsin. Evet, savunmanı alalım.
Adamın bir boğazına niye sokmayı sokuyoruz ama?
<laughs> Sokma. Şey öyle diyor ya. <laughs> Devlet Bahçeli öyle diyor. Sokma diyor ya.
<chuckles>
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımdan.
O zaman suçlu baba.
<laughs>
Verin sıfırı.
Suçlu mu?
Mikail emin misin?
Suçlu mu?
Emin misin?
Suçlu amına abi, yat lan aşağıya. O nasıl oğlum ya?
İkinci kez asmayı göze alabiliyor musun?
Ben az önce asmadım. Şimdi asıyorum bak seni.
Beni ilgilendirmez.
Suçlu, suçlu, suçlu. Sıfır.
Geçmiş olsun.
Sıfır. Sıfır.
Yatsın 5 yıl. Aynen, bir pizza yemekten 5 yıl yatarı var amına koyayım. Oğlum niye Antep'teki çocuklar bir tepsi baklava çaldı diye anasını satayım 15 yıl hapis yemediler mi?
Mikail geçmiş olsun. Bir GTA geçelim artık ya face to face'ten başlayarak bir.
<laughs> Başlıyor. <laughs> Tehdit var. Hakime tehdit ve şantajdan müebbet.
Çok da şeyimdeydi ama.
Oo! Herkes bana itibar etmiş abi, suçlusun. Müebbeti yedin amınım, yat aşağı. Evet, bitiriyoruz. Bulut amına üst üste geliyor. Şu son olarak bir bulutu bir kere yargılayayım. Bu üst üste gelmesine bir hayır vardır. Sanık bir doktordur ve koronavirüse tedavi bulmak için insanları deneylerde kullanmıştır. Sanık insanlığa karşı suç işlemekten yargılanmaktadır.
Oo, masum.
İnsanları
Masum.
Masum bilim için.
bilim için masum diyor. O zaman anasını satayım. Malzeme büyütücü için senin şeyini de kullansınlar.
Olur.
O ne için?
Söylemeyeceğim, tekrar etmeyeceğim.
<chuckles>
Ben anlamadım.
<laughs>
Hocam benimki o makineyi bozar ama ha.
Evet yaz. Ölü birlik. Ölü birlik. <laughs> Yaz.
Ya hadi GTA girin amına.
Tamam. Tamam lan dur, bitti son.
Sende vardır zaten playlist amına.
Bir daha olur, bir daha yaparım. Kullandığım insanların çoğu salaktı. Salakları kullandım. Gereksiz insanlar yani. Bilmiyorum, salak oldu.
Oğlum düşündüğüm şeyi yazsaydı çok gülerdim ya.
Suçlu amına koyayım. Sen insanları niye kullanıyorsun deneylerinde? Oksijen israfı.